Piyasalarda yaşanan son gelişmeler, yatırımcıların dikkatini bir kez daha çekti. Döviz kurlarındaki görece istikrar ve borsadaki yükseliş eğilimleri, yatırımcıların umutlarını artırmış durumda. Altın fiyatlarındaki sert düşüş ise, düğün yapacaklar ve altın borcu olan yatırımcılar için alım fırsatlarını gündeme getirdi. Finans analisti İslam Memiş, piyasalarda bahar havası hakim olduğunu ve altın için alım fırsatlarının ortaya çıktığını vurguladı. Geçtiğimiz hafta küresel çapta yaşanan finansal dalgalanma, bu hafta yerini daha umut verici bir atmosfere bırakmış durumda. Analist İslam Memiş bu durumu şöyle özetliyor. Geçtiğimiz hafta finansal piyasalarda yaşanan kaos, yerini daha olumlu gelişmelere bırakmaya başladı. Türkiye'nin dış politikada attığı güçlü adımlar, borsayı ciddi şekilde destekledi. Küresel borsalarda ise yükseliş yönlü bir beklenti hakim. Memiş, özellikle Türkiye'nin dış politikada kaydettiği olumlu gelişmelerin, Borsa İstanbul'un yükselişine önemli bir katkı sağladığını vurguluyor. Küresel borsalardaki pozitif eğilim de Türkiye'nin borsa piyasasında etkisini gösteriyor. Borsa İstanbul'daki dokuz bin yedi yüz elli puan seviyelerine kadar yükselen B I S T yüz endeksi, yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Memiş bu durumla alakalı, Borsa İstanbul'da yükseliş eğilimi devam ediyor. Yabancı yatırımcıların ilgisinin artması bekleniyor. Ancak kısa vadede kar satışları yaşanabilir. Yine de genel trendin yükseliş yönünde olması muhtemel ifadelerine yer verdi. Borsada yükselen hava yalnızca yerel yatırımcılar değil aynı zamanda küresel yatırımcılar için de fırsatlar sunuyor. Peki, bu yükselişin sürdürülebilirliği nasıl olacak? Döviz kurlarındaki genel istikrar, özellikle Euro tarafındaki gerilemelerle dikkat çekiyor. Memiş, Euro'da yaşanan düşüşü şu şekilde yorumluyor. Döviz kurlarında istikrar var ve Euro tarafında bir miktar gerileme yaşandı. Bu, piyasalarda olumlu bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Yatırımcılar, döviz kurlarındaki değişimlere dikkat etmeli. Bu durum, döviz yatırımı yapmayı düşünenler için yeni fırsatlar yaratabilir. Ancak her yatırım aracında olduğu gibi, döviz piyasasında da dikkatli olmak gerekiyor. Altın fiyatlarında dikkat çeken bir diğer gelişme ise sert geri çekilmeler. Geçtiğimiz hafta, ons altın yüz dolar, gram altın ise yüz yirmi lira civarında bir düşüş gösterdi. Memiş, altın alacaklar için şu uyarılarda bulunuyor. Altın fiyatlarında sert düşüşler yaşandı. Bu, alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Mayıs ayında beklediğimiz düşüşler başladı. Düğün yapacaklar ve altın borcu olanlar için bu dönem önemli bir fırsat olabilir. Gram altın şu an dört bin yüz on beş lira seviyesinde işlem görürken, dün dört bin altmış üç lira seviyesine kadar geriledi. Geçtiğimiz hafta ise gram altın dört bin iki yüz on lira seviyesinden kapanmıştı. Yatırımcılar, altındaki bu dalgalanmayı fırsata çevirebilir. İslam Memiş, Mayıs ayında altın almayı düşünenler için çok önemli ipuçları veriyor. Mayıs ayı, altın almak isteyenler için fırsatlarla dolu bir dönem. Gram altın dört bin dört bin iki yüz lira aralığında dalgalanabilir. Ancak genel olarak düşüş yönlü bir trendin devam etmesini bekliyoruz. Bu dalgalanmalar, altın almak isteyenler için iyi bir fırsat olabilir.
Altın almak isteyenlerin bu dönemde fiyatların ne yönde hareket edeceğini takip etmeleri gerektiğini belirten Memiş, yatırımcıların acele etmemelerini, ancak fırsatları kaçırmamalarını tavsiye ediyor. Ünlü ekonomi gazetecisi Barış Soydan, son yayınında Türkiye ekonomisine dair önemli uyarılarda bulundu. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın sert iniş ve uzun süre sıkı para politikası açıklamalarını masaya yatıran Soydan, altın ve gümüş piyasalarındaki hareketlilikten borsa İstanbul'daki dev satışlara kadar geniş bir yelpazede çarpıcı analizler paylaştı. Barış Soydan, bugünkü videosuna Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın Londra'daki konuşmasından bir kesitle başladı. Akçay'ın sert inişten ne kadar korkarsanız, ihtimal o kadar artar sözlerini aktaran Soydan, sert iniş kavramını, Merkez Bankası'nın şu an uyguladığı yüksek faiz, sıkı para politikası yüzünden Türkiye'nin ağır bir durgunluğa girmesi, ani bir durgunluğa girmesi yani ekonominin bir anda durması olarak açıkladı. Soydan, Akçay'ın bu risklere rağmen Türkiye'de sert iniş olacak diye biz sıkı para politikasından, yüksek faizden falan vazgeçmeyeyiz. Faiz, yüksek faiz uzun sürecek uyarısını da vurguladı. Geçtiğimiz yıl yüksek faize rağmen konut satışlarındaki artışa dikkat çeken Soydan, Merkez Bankası'nın bu durumu altındaki ralliye bağladığını belirtti. T C M B'nin blog yazısına göre, Eylül iki bin yirmi üç sonrası altın fiyatlarındaki keskin artış, özellikle geleneksel olarak altın birikimi yapan kesimin servetini artırarak konut ve otomobil talebini körükledi. Soydan, yüksek altın mevduatına sahip illerde konut fiyat artışlarının daha fazla olduğunu gösteren bir grafiği de paylaştı. Ancak altın için rüzgarın şimdilik terse döndüğünü belirten Soydan, ons altının üç bin beş yüz dolarlardan üç bin iki yüz doların altına gerilediğini ve yüzde ikilik bir düşüş daha yaşadığını ifade etti. Bu düşüşün sebebini daha önceki yükselişin de nedeni olan korku faktörünün azalmasına bağladı. Trump'ın iki Nisan'da açıkladığı gümrük vergilerinin dünya ticaretini durduracağı korkusuyla yükselmişti. Ama şimdi Amerika ile Çin anlaştı. Ek gümrük vergilerini karşılıklı olarak doksan günlüğüne düşürdü. Onunla bir anda korku azaldı. Soydan, Perşembe günü İstanbul'da gerçekleşmesi muhtemel Putin-Zelenski görüşmesinden çıkabilecek bir ateşkesin de altına satış getirebileceğini ekledi. Gram altının fiziki satış fiyatının kapalı çarşıda dört bin liranın altına inmek üzere olduğunu belirtti. Altındaki düşüşe rağmen gümüşün direndiğini, son beş günde ons altın yüzde beşten fazla düşerken ons gümüşün sadece i sıfır yirmi beş değer kaybettiğini vurgulayan Soydan, bunun nedenini gümüşün güçlü sanayi talebine bağladı. Gümüşün sanayi talebi de var. Amerika ile Çin arasındaki anlaşma, önümüzdeki dönemde ticaretin korkulduğu kadar azalmayacağı anlamına geliyor. Çin fabrikaları mesaiye devam edecek ve gümüş talebi önümüzdeki dönemde güçlü kalacak. Özellikle güneş panelleri ve elektrikli araçlar gibi sektörlerde gümüş talebinin yüksek olduğunu belirtti. Cevdet Akçay'ın uzun süreli yüksek faiz uyarısının reel sektör için kötü haber olduğunu ifade eden Soydan, Türkiye ekonomisinin iki önemli motoru Sabancı ve Koç Holding'in ilk çeyrek bilançolarına dikkat çekti. Sabancı Holding'in dört nokta beş milyar Türk lirası, Koç Holding'in ise üç milyar Türk lirası zarar açıkladığını belirterek, Bunun arkasında sıkı para politikasının etkisini görüyoruz dedi. Teknosa, Arçelik, Tofaş ve Ford gibi şirketlerin satışların bu politikadan olumsuz etkilendiğini vurguladı. Bankaların mevduat faizlerinin yüzde ellinin üzerine, hatta T E B, Fiba Banka, Alternatif Bank ve Anadolu Bank gibi bazı bankalarda hoş geldin faiziyle yüzde elli ikiye ulaştığını belirten Soydan, yatırımcıları uyardı. Bazı bankalar vadesizde para tutmanızı istiyorlar bu oranları vermek için. Kalan kısma bu faizi uyguluyorlar. E, böylece vade sonunda elinize geçen faiz geliri başta söylenen oranın daha altında oluyor. Borsa İstanbul'un günü sınırlı bir artışla kapattığını belirten Soydan, Bank of America'nın, B O F A, son iki günde yaklaşık on bir milyar T L'lik devasa satış yaptığına dikkat çekti. Dün bu satışları küçük ve orta boy yatırımcıların karşıladığını, bugünse Yapı Kredi Yatırım ve Ak Yatırım gibi iki yerli aracı kurumun dengelediğini ifade etti. B O F A'nın satışların arkasındaki nedenlere dair iki spekülasyon olduğunu aktardı. Biri büyük bir uluslararası fonun Türkiye'den çıkış yaptığı ve B O F A üzerinden sattığı. İkincisi ise on dokuz Mart'tan sonra İmamoğlu'nun gözaltına alındığı günden sonra borsaya gelen büyük satışı karşılayan kamunun, şimdi borsanın yükseliş trendine girmesiyle birlikte B O F A üzerinden satış yaptığı. Soydan ayrıca Tera Menkul, Şişe ve Migros'a yoğun para girişi olduğunu, Akbank, Türk Hava Yolları ve Aselsan'da ise para çıkışı yaşandığını belirtti. Formet Metal ve Cam, Formt, hissesindeki ilginç duruma da değinen Soydan, hissenin bedelli sermaye artırımı açıklaması sonrası, rüçhan pazarındaki işlemler nedeniyle hem en çok para girişi hem de en çok para çıkışı olan hisseler arasında yer aldığını açıkladı. Altın piyasası hareketli günler yaşıyor. Ekonomi gazetecisi Barış Soydan'ın analizine göre, ons altın haftaya düşüşle başlasa da yeniden dengelendi. Gram altın kapalı çarşıda dört bin yetmiş yedi Türk Lirası seviyesinden işlem görürken, alış fiyatı dört bin yüz yirmi bir Türk Lirası civarına kadar yükseldi. Tüm dikkatler Perşembe günü İstanbul'da gerçekleşmesi olası olan Putin-Zelenski görüşmesine çevrildi. Eğer bu zirveden bir ateşkes kararı çıkarsa, altın piyasalarında kısa vadeli bir satış dalgası yaşanabileceği belirtiliyor. Ancak Putin'in katılımına dair hala resmi bir açıklama yapılmadı. Soydan, ölmek var, altın bozdurmak yok diyerek yatırımcılara net bir tavsiyede bulunuyor. Ona göre kısa vadeli dalgalanmalara rağmen altın, uzun vadede hala en güvenli liman. Özellikle merkez bankaların alımları ve dolara olan güvensizlik, altın fiyatlarını yukarı çekmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Yatırım Şirketi WisdomTree'nin stratejisti Nitesh Shah'ın ons altın için yaptığı dört bin dolar tahmini Barış Soydan tarafından da destekleniyor. iki bin yirmi beş yılının ilk aylarında altın yüzde yirmi üç virgül yedi oranında değer kazanarak yatırımcısını sevindirdi. Bu performans, altını yılın en kazançlı yatırım araçları arasına soktu. Yurt içinde dolar Türk lirası kuru otuz sekiz, yetmiş yedi, otuz sekiz, seksen bandında sabit tutuluyor. Merkez Bankası rezervlerinde geçtiğimiz hafta yaşanan dört nokta üç milyar dolarlık artış dikkat çekerken, T L'ye olan ilginin yeniden artmaya başladığı gözlemleniyor. Ancak piyasalar, bu seviyelerin sürdürülebilir olup olmadığını sorguluyor.